Benimkini al abi. Seninki otuz beşlik Colt, benimki üç yüz elli yedi Zik. Tek adam vursam seninkini alırım. Ele rahat oturuyor. Hem de hedefi delip geçer.
E o zaman?
E, ama çok kalabalıklar. Seni rahat dolduracağım bir silaha ihtiyacım var. Bir de abi bu yaralamaz. Öldürür. Ha bir de hedefi düşünme.
O biraz zor.
Yok düşünme. Sadece önüne çıkan şeyi düşün. Sonrası yok. Kas kalpten daha hızlı çalışır.
E kalpli kas nihayetinde Tevfik.
Ama bu daha az tekliyor.
Onunla daha haşır neşirsin de ondan.
Doğru söylüyorsun. Çatışma çıksa ne yapacağımı biliyorum da... bu Şebnem'le ne halt edeceğim onu bir türlü bilemiyorum.
Kendi tavsiyeni uygula. Hedefi düşünme. O günü aşık geçir, gerisine sonra bakarsın. Yüzüğü verdin mi?
Yok. E, dün hayır dersi diye vermiyordum. Bugün evet dersi diye vermiyorum.
İçeri ne zaman gireceğiz?
Her yerin savunmasız bir anı vardır. Koruması düştüğünde beklemeden dalacağız içeri. Ama işler ters giderse ısrar etmek yok. İlk seferde deneyip ölmektense hayatta kalıp ikinci sefer denemek daha iyidir.
Sen de Şebnem'le öyle mi yapıyorsun?
Abi sen beni niye kovmadın? Bugün. En kötü cezalandırırdın. Ben de Ömer gibiyim diye değil mi? Sen Eyşan'ı nasıl seviyorsan ben de Şebnem'i öyle seviyorum. De. İnşallah Şebnem de beni Eyşan'ın seni sevdiği gibi <laughs> sevmiyordur.
Tevfik, Eyşan beni çok seviyordu. Bir gün şüphe etmedim ondan.
Ama abi...
Neler yaptı, evet. Ama sevginin onlarla alakası yok. Kavgadaki gibi. Savaşta ve aşkta ne ateş etmekten utanacaksın, ne aşık olmaktan. Aşkta ve savaşta Tefo, ne kendi yaptığını anlamaya çalışacaksın, ne de karşı tarafı. Aşktan ve savaştan Tefo, kaçmanın yolu yoktur. Kaçmayacaksın.
Hala aşık mısın Eyşan'a?
Değilim.
Ne zaman anladın?
Dün. Bütün gün yine bir sürü şeyler oldu büyük büyük. Ama ben işte neyse ya.
Söyle be abi, kalbimizi döküyoruz işte.
Yok be oğlum, kendimi düşünürken yakaladım sadece.
Neyi düşünürken?
Basit şeyler ya. Hani kafanda kurarsın ya böyle hani bir şeyler söylüyorsun ama güzel, böyle havalı. Sonra onun sana baktığını hissedersin falan da böyle bir hani şey olursun, hani bir duruşun değişir falan ya. Hani böyle laf edilecek şeyler değil lan işte.
Abi seni tanıdığımdan beri ilk defa geveliyorsun.
Ben yani canım aşık olmak istemiş, onu diyorum işte. Al, mutlu musun?
Kime?
Kimseye değil lan, genel. Eyşan kalbimin üstündeki ipoteğini kaldırmış yani. Geldiler.
Ha abi, son bir tavsiye. İçeri girerken o dediklerini unutma.
Niye?
İnsan öldürmeye giderken bile yaşamak için bir sebebi olacak çünkü. Tecrübe.